Şöyle sıcak sıcak. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine yeni videomuzla karşınızdayız. Asistanımız yine yardımcı olacak bize. Kek yapacağız. Onun canı kek istedi. Tatlı bir şeyler istiyormuş. En hızlısından bir kek yapalım dedik. Onun için önce bir su bardağı şekerimizi ve yumurtalarımızı çırpmaya alıyoruz.
Ben karıştıracağım. <laughs>
Beraber karıştıralım mı?
Evet öyle. Anne şimdi ben karıştırabilirim.
Hadi biraz karıştır bakalım. Bugün biraz farklı bir kek yapacağız.
Evet muzlu.
Burada fazlasıyla olgunlaşmış bir muzlarımız vardı. Onları da kullanacağız. Ve süt yerine su kullanacağız bugün.
E, sütümüz bitti tabii.
Evet, sütümüz yok. Sütü olmayanlara suyla alternatif kek tarifi veriyoruz.
Oo, çok çabuk oldu.
Evet, yumurtamızla şekerimizi çırptık. Asistanımızla beraber. Burada olgunlaşmış muzlarımızı önce şöyle bir çatal yardımıyla.
Anne ben de yapabilir miyim? Ben de yapabilir miyim?
Anneciğim bunu sen yapamazsın. Önce ezip daha sonra karışımımızın içerisine ekleyeceğim.
Anne galiba bu su. Anne galiba bu dolapta çok fazla uzun süre kaldığı için ıslandı galiba.
Evet.
Böyle onun için ezerken sonra ezmiyoruz. Buraya. Hmm. Karıştır, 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 karıştır.
Biraz parçaları kalabilir.
Karıştırayım mı? Karıştırayım mı anne?
Karıştır annem. Burada suyumuz vardı. Onu ekliyoruz. Sıvı yağımız. Yavaş, yavaş. Yavaş yavaş anneciğim.
Ver biraz ben karıştırayım.
Anne ama ondan sonra ben yapayım.
Hı hı.
Anne süper hızlı ekleyeyim deme. Yoksa havalara bütün su işer. Çabuk olduğu için.
Şimdi sıra geldi unumuzu eklemeye. Önce bir su bardağı un ve vanilya kabartma tozumuzu ekliyoruz. Hadi dök bakalım. Açamadın mı?
Açtım.
Evet. Hadi dök bakalım. Şimdi ikinci bardak unumuzun da yarısını bir dökelim. Tamam, bırak oraya. Şurada dursun. Neyse atalım oraya.
Birlikte, hani birlikte karıştıralım.
Karıştıralım. Tut.
Dur. Tutmuyorum. Anne en oradan şey.
Şurayı tut.
<laughs>
İkisi ayrı tarafa gidiyor ama.
Ben karıştırmıyorum. Sadece tutuyordum. Ah! Kolum.
Al bakalım. Bu unumuzu da ekleyelim. Bir de onu karıştıralım. Bakalım yetecek mi? Kenardaki unları da alalım değil mi anneciğim?
Ay, elimi acıtıyorsun.
Çok mu sıktım?
Acıdı.
Bakalım.
Evet anne çok sıktı. Sıkıştırdın.
Bir yemek kaşığı daha atalım.
Anne sert olmuş anne. Anne sert olmuş ya. Anne bunu ne zaman edeceğiz?
Birazdan.
Biraz sonra.
Evet, şimdi bütün malzemelerimizi içine ekledik.
Anne hepsini mi?
En son fındığımız kaldı. Evet.
Hepsini mi? Hı.
Fındığımızı da ekleyip şöyle bir karıştırıyoruz.
Gidiyorum ben buralarda.
Daha önce yağladığım, katı yağ ile yağladığım tepsim var. Mar- tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Güzelce her tarafını yağladık. Şimdi harcımızı içerisine döküyoruz. Kekimizi kalıbımıza koyduk. Şimdi şöyle ortadan kenarlara doğru biraz düzleştiriyoruz. Hepsi ortada birikmesin diye. Eşit bir şekilde düz kabarması için. Tabii ne kadar bunu yapsam da zeminden kaynaklı bir eğrilik olacak. Böyle havasını da alıyoruz. Kekimizi yüz altmış derecede ortalama yirmi yirmi beş dakikada pişirdik arkadaşlar. Şu an çok sıcak.
Bitti.
Şöyle hemen bir dilimleyelim. Şöyle sıcak sıcak.
Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Şöyle sıcak sıcak.